Tablet baskı makinesinin oradayız şimdi. Bildiğiniz haplar var ya, o haplar buraya toz olarak geliyor. Tamam mı? Ondan sonra burada böyle fiziksel güçle böyle böyle sıkılıyor ve şu tanka doğru gidiyor. Acayip güzel. Gelin bakın. Haplar buraya düşüyor, tabletler. Eğer en ufak bir risk varsa, sıkıntı, yani ağırlıktı, içine başka bir şey kaçma ihtimali, her şey olabilir. En ufak riskte o tablet şuraya gönderiliyor ve buradan atılıyor. Şimdi arkamdaki makinenin ne işe yaradığını anlatayım size. Şöyle ilaçlar vardır bilirsiniz. Tamam mı? Bu ilaçların, yani bu kapsüllerin hepsinin içi boş. Makine şunu yapıyor. Önce böyle geliyor kapsül, onu ayırıyor. Ondan sonra içini dolduruyor. Sonra bir daha kendi kendine kapatıyor. Ondan sonra benim bu gidip bunu böyle hassas tartıda tek tek böyle böyle şey yapmam lazım. Ölçüp bir de içinde yabancı madde var mı ölçüp göndermem gerekiyor. Makine bunu bir saniyede falan yapıyor ya. Gelin bakın. Burası da çok ilginç bir yer. Bakın şişe var elimde bir tane. Bunun içine toz dolduruluyor bilirsiniz. Sonra evde siz bunu böyle suyla karıştırıyorsunuz, şurup oluyor. Peki bunun içine toz nasıl doluyor? Bu kapak nasıl kapanıyor? Hiç mi merak etmiyorsunuz? Bakın burada kapak takılıyor. Tam şurada böyle döndüre döndüre. Ondan sonra buradan devam ediyor alet. İşte size her zaman göremeyeceğiniz bir şey gösteriyorum. İlaç prospektüsü, yani kullanma talimatı nasıl olur? Hepiniz böyle gördünüz. Kutudan böyle çıkar. Hiç bu halini görmüş müydünüz? Bakın dümdüz, hiç katlanmamış ilaç kullanma talimatı prospektüs. Bunu her yerde göremezsiniz. Tam arkamda prospektüs ve ilaç, alüminyum folyo gibi olan şey kutunun içine sokuluyor. Ama gözle görmek, çıplak gözle görmek neredeyse imkansız. Çok hızlı. Dakikada beş yüz elli kutu ilaç kutulayabiliyor. Acayip bir rakam.
Artık kolilere girmeden önce son aşama. Hepsi kutulanıyor ve yüz seksen dokuz derece sıcaklıkta böyle bir naylon torba gibi bir şeyle kaplanıyor. Sonra kolilere konacak. Ve son aşama kutulama. Bakın şimdi, ayıptır söylemesi, taşınıyoruz. Kutuyu paketlemek falan o kadar zor ki. Ama makinenin yaptığına bakın. Hazır. Kapattı. Bandını bile çekti. Bak bak. İşte tabletlerin, yani sert ilaçların, hapların son durağı. Koliler. Şurup bölümü çok acayip bir yer. Bildiğiniz yani öksürük şurubu, ateş düşürücü falan vardır ya. İşte onlar burada yapılıyor. Şişeler buradan geliyor böyle. Görüyorsunuz dönüyor dönüyor. Çok acayip aletler var. Her taraf şişe burada. Ondan sonra daha temiz bir alana giriyor. Orada içine şurup dolduruluyor. Sonra tekrar bu alana geliyor ve kutulanıyor. Çok acayip. Son anlattığım yeri hatırlıyorsunuz. İşte oradan çıkıyor ve daha kapalı bir alana giriyor. İşte arkamdaki yere. Güzel görüntüler çektik. Onları da gördünüz. Şişeler dönüyor, kapaklar işte içine şuruplar dökülüyor falan. Sonra tekrar bulunduğumuz ortama giriyor o odadan ve buraya geliyor. Burada artık şurubun üstüne etiket mi dersin, koli mi dersin, ne yaparsınız, ne düşünürseniz düşünün ve buradan da ambalajlanıyor şuruplar. Şurupların son hali hiçbirimiz için sürpriz değil tabii ki. Kolilere konuluyor. Çok merak ettiğim bir şey vardı. Şu tüpler nasıl doluyor ya, nasıl doluyor? Gerçekten nasıl dolduğunu size göstereceğim. Şöyle bir ipucu vereyim mi? İşte gördünüz, böyle doluyor arkadan. Burası çok acayip. Robotlar falan her taraf. Star Wars'tan hallice valla. Şimdi oraları göstereceğim size.
İşte geldik o ortama. Robot burada bak. Alıyor böyle. Öbür tarafa koyuyor. İşte bütün kutular pomattı, haptı, şuruptu, tozdu falan hepsinin geldiği en son nokta burası depo. Bayağı da büyük forkliftler var burada. Ne kadar yükselir abi bu? on dört metre. on dört, on dört metre. on dört metre yükseliyormuş. Yükseltsene be abi. Git git bitmiyor.
Which of these three people is doing something risky? Is it the one who takes their cholesterol medication with grapefruit juice? The one who takes acetaminophen pain relievers for a sore ankle before going out for drinks? Or the one who's on a blood-thinning medication and takes an aspirin for a headache? Actually, all of them are. Each has inadvertently created a drug interaction that could, in extreme cases, lead to kidney failure, liver damage, or internal bleeding. Drug interactions happen when a combination of a drug with another substance causes different effects than either would individually. Foods, herbal supplements, legal drugs, and illicit substances can all cause drug interactions.
Bir ilaç vücudumuzda nereye gitmesi gerektiğini nereden biliyor? Bilmiyor, nereden bilsin? Bir ilacı yuttuğunuzda içindeki moleküller bağırsaklarınızda sindirilir ve kanınıza karışır. E kan zaten her yere gidiyor ve bu sırada ilacı da her yere taşıyor. Ama ilaç da diğer kimyasal moleküller gibi öyle her moleküle bağlanamıyor. Sadece bağ kurabildiği moleküllerle karşılaştığında işe yarıyor. Yoksa vücuttan olduğu gibi atılıyor. Mesela baş ağrısının nedenlerinden biri olan prostaglandinleri üreten COX enzimine denk gelen bir ağrı kesici molekülü onu iptal ediyor ve böylece ağrıya neden olan kimyasal süreç duruyor. İlaç vücudunuzdaki bütün COX enzimlerine bağlanıyor. Fakat başınız ağrırken oradaki ağrı durduğu için siz ilaç sadece oraya etki etti sanıyorsunuz. Aynı zamanda bacağınız da ağrısaydı o da duracaktı çünkü ilaç oraya da etki ediyor. Ama orası ağrımadığı için ilacın etkisini hissedemiyorsunuz.